Intro.
Evet arkadaşlar, hepinize <laughs> merhabalar. Yine bir vlogla karşınızdayım. Bugün Tuğçe'nin nişanına geldik. Böyle bir açılış yapmak istedim. Öncelikle bu mutlu günde Tuğçe'ye ve eşine bir ömür mutluluklar diliyorum. Aslında arka tarafta e, davetler ama ben bu tarafta insanlar olmadan rahatsız olurlar diye bir açılış yapmak istedim. Mekan böyle bir mekan. Bence gayet güzel. Vlogumuz başladı. Bakalım nasıl geçecek, nasıl olacak. Hem hatıra olsun istedim, hem de yıllar sonra burada akrabalarım da kendini görüp izleyebilir. Ve takipçilerimi de böyle bir günde bu şekilde bir vlog çekmek istedim. Açılışımız böyle oldu. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Neler gelişecek hiç bilmiyorum. Bugün şöyle bir e, bilmiyorum, bu selfie çubuğu yıllar önce almıştım selfie çekerim diye ama bir daha kullanmadım yani, yıllardır duruyordu, atmadım. Herhalde bugün işe yaradı. Bundan sonra belki bazı çekimleri böyle yapabilirim çünkü e, <laughs> ama alışmamız lazım. Çünkü nasıl söyleyeyim ya, böyle alışamadım biliyor musunuz, elle tutup kendini çekmeye. Böyle biri çekse bence daha güzel olur diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Bugün bakalım neler olacak. Bence güzel bir gün olacak. Vlogumuz başladı. Bu sefer elimde gitar yok. Bu sefer spor kıyafetler yok. Bu şekilde takım elbiseyle açılış yaptık ve başladık. Bakalım günümüz nasıl geçecek.
yirmi beş yirmi altı herhalde.
Videodayız.
Öyle mi ya? O zaman el sallasaydık ya.
Evet. Yıllar sonra bir hatıramız olsun.
Evet, Uğur yeğenimizin klasik videolarından birine iştirak ettik.
<laughs> Evet, herkesi çekeceğim bakalım. Buradaydım, video çekiyordum. Şöyle girelim.
Uğur'u yakalayamadım. iki bin onda. iki bin ondaydı bu.
Hatıra olsun, ben size bunu on sene sonra izletirim. <laughs> Hoş bulduk.
Çek çek de atarsın bizlere telefon.
Alın böyle vereyim el. <laughs>
Bu göbek ata ata geldi. Aras, Aras yirmi bir günlüktü.
Bakayım şöyle. Herkes çıkıyor herhalde.
Geldiğimizde yirmi günlük.
Ama zor ya, bunu bayağı yıllar önce almıştım, kullanmıyordum ama işe yarıyor aynen. Bir kere aldım selfie çubuğu diye, belki üç senedir öyle duruyordu, bugün aldım. Ala sizi de çekeyim ya. Öyle. Hatice abla falan herkes çıkıyor artık. Yıllar sonra belki izleriz. Ha? Hep beraber. Neyse kapatayım şimdi. İnsanlar rahatsız olur. Herkesi çekmiyor. <laughs>
Yani bugünkü şartlara göre iyi.
Kübra ile Betül de çıksın.
En azından rahatım. Başımda birisi yok. İşte kendimi de sevdirdim. İşte oluyor. O yüzden beni arayan soran yok.
Sağlıyorsunuz böyle değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir anlatmaya gerek yok ama manzaramızı görelim. Gel istiyorsan biraz bu tarafa doğru. Buradan bir su kaynağımız akıyor. Artık buna dere mi diyelim? Bence dere tarzı bir şey. Polonezköy'deyiz. Çok güzel, çok nezih bir yer. Hele şu manzara beni bitirdi zaten. Biliyorsunuz artık İstanbul'da böyle manzaralar görmeniz imkansız desek yeridir. Bence güzel bir ortamdayız. Bakalım. Şöyle gel şuraya da bakalım ya. Nasıl? Gelsene şurayı bir çeksene, baksana. on numara ya. He? Güzel değil mi?
Bence güzel aynen.
Bence de güzel, baksana. Tam fotoğraflık yer ha.
Mekan on numara beş yıldız.
Şöyle. Ne zamandır böyle bir yer görmüyorsun?
Bayağı, bayağı oldu.
Şöyle bir manzara ne zamandır görmüyorsun?
Bayağı oldu.
Değil mi ya? Sen bile hatırlamıyorsun değil mi ne kadar olduğunu?
beş altı ay olmuştur yani.
Allah Allah.
En son bir yere mangala gitmiştik. Böyle.
Mangala baraja gitmişsinizdir.
Aynen.
Değil mi?
Güzel bir yere gittik en son mangala.
Ya bu var İstanbul'da Arnavutköy tarafında da barajlar var.
Bu tarz.
Bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. Şamlar Barajı var.
Ee, Sultan Çiftliği Habibleri geçtikten sonra Arnavutköy'e giderken. Onun dışında hatırlamıyorum ya. Birkaç tane daha var ama isimlerini hatırlamıyorum ya. Baksana doğa böyle bir şey işte ya. Biz taşların arasına sıkışmışız. Hep taş taş taş. Yani anca gökyüzünü görmek için kafanı böyle anca tepeye doğru kaldıracaksın ki bu şekilde bizim oturduğumuz yerlerde böyle görebiliyorsun gökyüzünü. Böyle gittiğinde zaten binalar her yere kapadığı için görme şansın yok. O zaman biraz da salona geçelim. Salonda devam edelim. O zaman salonda buluşalım. Bir şey demek ister misin amca?
En güzel güzellikler senin ve sevdiklerinin bizlerin olsun.
Hepimizin olsun inşallah.
Amin, amin. Ne zaman senin yapacağız?
Ne zaman nasip olursa.
Neyi hanım?
Evet arkadaşlar, düğün, pardon nişan bitti. Şimdi dönüş yolculuğu başlıyor. Yavaştan, ufaktan fotoğraf çekimleri <laughs> falan filan oluyor. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Video çekiyorum ya. Hatıra kalsın.
Saygılar, sevgiler.
Saygılar, sevgiler. Evet arkadaşlar, artık evdeyim. Eve geldim. Vlogumuzu da burada bitirmek istiyorum. Fazla uzun olsun da istemedim açıkçası. Bugünlük bu vlogda da böyle olsun. Her akşam on dokuz sıfır sıfırda, yani akşam yedide kesinlikle her gün bir video geliyor. Dostlarımı, arkadaşlarımı, takip edenleri davet ediyorum. Her akşam yedide sizlerle görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.